Kız çok hoşlandı ha.
Evet.
Kız bak duruştan da anlıyorsun. Ayak var ya ayak. Senin evine gelirsem diyor. Sadece diyor juice için gelirim diyor. No. Kim dedi? Seks.
Senin aklın hep belden aşağı Ya.
Ben bakirim.
Ne lan?
Ne pis zihniyet bu ya. Gitmiyoruz.
Arabayı da alıyorum.
Yani o eller yukarı kalkıp böyle şey demeli yani. Seks mi?
Önce ben... evlilik.
A few moments later.
Hocam o ne?
Ya kadın.
Demlikte nefesin, bardakta gamzen, sızılarım diner, uyur dertlerim. Çayı sen demlersen, gelirsen çayımı seninle bölüşürüm. Gelmezsen de ananı s**eyim.
Güvenemedim kendimize. Let's go. Nice.
Tamam mor diyor.
Abi Ay. Ya bu oyunu biliyorum ya. Ananı
Zide de vardı.
Ee, motor ister misin? Zaten taşıyacak yerin yokmuş. Ne yapalım, nasıl oynayalım? Volchos.
Şu benim atı bir huylandırmayın, s**eceğim belanızı ha. Bak gidiyor yine. Gel buraya gel. Bu çocuklarını bırak gel. Bak bak silahla kovalıyor ya. Lan vurma lan ata. Bir şey yok, bir şey yok. S**tir et bunlar. Bak.
Hadi oğlum G T R.
Oğlum sen böyle cani bir adam mıydın lan çocuğu?
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Neyse satmayalım ya, ben de büyülü top buldum baya.
Ee, sakin ol şimdi, bana bırak. Bak ben bunları artık eğittim, bizim trollerimiz oldu bunlar. He eyvallah.
Yem istiyorlar mıymış? Yemem.
Ee, are you cola? Ha istiyorlar.
Dur bir dakika, düz bir alana çıkalım.
Dur evet, şu iskeleye gel. İskelenin tam ortasına gel.
aynen, Aynen aynen. Gel. Dön sırtını.
Döndüm. Say.
on adım ilerleyeceğiz.
Tamam.
bir iki
Ya yapacak ya.
<laughs> Ya ben...
Zeke bak, Zeke şuralara falan Zeke bakın. Kaan.
Tamam bakacağım. Zekmek yok kardeşim. Zekmek yok kardeşim.
Allah'ına kur. Headshot'ı yiyorum, izleyin.
Eren. Eren bomba sende. Eren.
Allah'ına kur kanka. La öne kur, öne. Ya. Vallahi bak seni öldürürüm.
Eren ne yapıyor?
Öne şuraya kur diyorum sana. Şuraya şuraya kanka, şuraya kur şuraya. Allah'ına koyayım senin, Allah kahretsin be. S**eyim ya, bir saattir diyorum ki oraya kur diyorum. Kanka nasıl küfür etmeyeyim ya? Aa çıktı adam çıktı. Vur şunu be. Allah'ım çıldıracağım.
Kemal.
Ha.
Ben nerede okudum?
Nerede?
Endüstri meslek.
Oy! Nasi!